Evet değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Bitcoin'de bir süredir özellikle belli fiyat seviyeleri arasında sıkışan bir fiyat görmüştük. Artık bu yavaştan son bulmak üzere. Peki kırılım hangi yön olacak? Biz hangi seviyeler geçilmeden alım yapmayacağız? Altcoin'leri de alt üst edecekler derken neyi kastediyoruz? Altcoin'lerde volatilite mi artacak yoksa herhangi bir yöne kopuş mu başlayacak? Bunların hepsini konuşmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Çok uzun bir yayın olmayacak. Zaten hafta sonu olduğu için piyasalar kapalı. Şöyle bir Bitcoin'e genel olarak baktıktan sonra altcoin'lerde Ethereum tarafına ve dominans tarafına bakarak yayını sonlandırmaya çalışacağım. Böyle video minvalinde bir yayın olsun istiyorum. Yani herkes kısa şöyle bir on on beş dakikalık bir yayında ne olup bittiğini, piyasada hangi seviyelere çok çok dikkat edilmesi gerektiğini herkes öğrenmesi için bu yayını sizlerle bugün gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi şöyle bir hemen ekranı vereyim, yayını başlatalım. Hatırlayacağınız üzere en son yapmış olduğumuz yayında burada bizimle beraber kademeli satış yapamayanlar için burada elli sekiz bin iki yüzün üzerinde tekrar günlük kapattığında geri almak koşuluyla satış yapmaları gerektiğinden bahsetmiştik. Eğer siz bizimle yani altmış yedi bin beş yüzden itibaren bizim kademeli satış sürecimize dahil olmadan sadece fiyat burada elli sekiz bin iki yüzü aşağı yönlü kırdığı için satış yapanlardansanız bugünkü günlük kapanışın elli sekiz bin iki yüz üç yüz buraların üzerinde tekrar kapatmasıyla birlikte en azından sattığınızın yarısını geriye almanızı tavsiye ederim. Ama onun haricinde şu anda yani sadece bu tarz arkadaşlarımız alım yapmalı değerli arkadaşlar. Yoksa benim için de veya normal şartlarda daha net böyle bir alım bölgesi isteyen izleyicilerimiz için de şu anda alım yapmak çok uygun değil. elli dokuz bin sekiz yüzlerin altmış bin dolarların üzerinde günlük kapanış görülmeden bir alım yapılmasını tavsiye etmiyorum bizler için. Ama bu tarz arkadaşlarımız alım yapsınlar. Çünkü onlar daha aşağıdan bir fiyattan satmışlardı. Mesela onlar elli yedi bin beş yüzlerden falan satmışlardı. Eğer buradan fiyat yukarı doğru kopacak olursa çok daha fazla yukarıdan bir e, fiyat seviyesiyle alım yapmaları çok mantıklı olmaz. Ama burada tekrar fiyat geri dönerse tabii ki yine satmak zorundasınız. Burada biraz siz daha çok al sat yapacaksınız. Bu tarz arkadaşlarımız daha çok alım satım yapacak. Belki burada Biraz daha zarara uğrayacaklar ama yapacak bir şey yok yani. Sizin ilk yapmanız gereken altmış yedi bin beş yüzden satmaya başlamaktı. Siz de buradan satış yapmadığınız için bunu kabul etmek zorundasınız. Yani bu tarz arkadaşlarımıza önereceğim strateji budur. Ha yine de abi tamam ben sattım ama bundan sonra seninle birlikte hareket etmek istiyorum. Sen alım yapmadan ben içeriye girmek istemiyorum diyorlarsa bu tarz arkadaşlarımız elli dokuz bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapanış görmeden alım yapmam arkadaşlar. Yani kimseye de önermem. Bunu da söyleyeyim. Yine de bu tarz arkadaşlarımıza da bu dakikadan sonra tavsiyem benimle birlikte hareket etmeleri olacaktır eğer metodumuzu beğendilerse. Ama yok, benimle birlikte hareket etmiyorlarsa biz minimum alım yapılması gereken seviyeyi bahsetmiştik. Fiyat da sanki bugün buranın üzerinde kapatacakmış gibi gözüküyor. Tabii ki günlük kapanışa doğru fiyatlarda tekrar bir geri çekilme olur mu? Olursa nasıl bir hareket yapılması lazım? Bunlardan bahsedeceğiz. bahsedeceğiz. Bu tarz arkadaşlarımız alım yapsınlar derken günlük kapanışı beklesinler. Yani elli sekiz bin iki yüz üç yüzün bakalım ki fiyat bugün üzerinde kapatabilecek mi? Bugün bunu yaparsa evet tekrar geri alınır. Yapmasa zaten sizin de alacağınız çok fazla bir durum yok. Evet mesela bakın tekrar burada dört saatlik tabloda hatırlayacağınız üzere fiyatın bir kere daha elli sekiz bin üç yüzün üzerinde kapatmasıyla birlikte doğruca ilk etapta elli dokuz bin küsuratlara, hatta belki altmış bin dolarlara kadar gelebileceğinden bahsetmiştik ve fiyat yükselişine devam ediyor. Para akışı pozitife geçti arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra bu çok olumlu bir görüntü. Yani biz önümüzdeki günlerde belki de fiyatın en azından bir altmış iki bin küsürlere kadar bile hareket ettiğini görebiliriz. Yani elli dokuz bin sekiz yüze zaten geliriz muhtemelen önümüzdeki günlerde de. Belki buranın geçilmesiyle birlikte tekrar altmış iki bin sekiz yüz altmış dört bin dolar aralığına kadar fiyatın önümüzdeki günlerde tekrar yükselmeye başlayacağını görebiliriz. Şu anda para akışı dediğim gibi pozitifte, görüntüde bir sıkıntı yok. Yani burada yükseliş devam edecekmiş gibi gözüküyor ama dikkatli olun, bu ürün bir kere daha elli sekiz bin, özür diliyorum. Evet elli sekiz bin aslında bu doğru. elli yedi bin dokuz yüz elli sekiz bin. Buranın bir kere daha altına inerse ve bu para akışı bu fiyatın altına inmesiyle Bitcoin'in tekrar kırmızıya geçerse elli bin dolara düşeceğiz. Haberiniz olsun. Yani şu anda hedefimiz ilk etapta elli dokuz bin sekiz yüz altmış bin dolar, şu an an itibariyle söylüyorum. Buranın geçilmesiyle beraber altmış iki bin sekiz yüz altmış dört bin dolar. Şu anda işler güzel gözüküyor. Yükseliş devam edecekmiş gibi gözüküyor şu an için konuşmak gerekirse. Ama dikkat edin, elli yedi bin dokuz yüz elli sekiz bin. Buranın altına inersek bir daha arkadaşlar bu sefer de elli bin dolara düşeriz. Haberiniz olsun. Çok açık konuştuğumu düşünüyorum. Yani sizin şu anda gireceğiniz işlem de belli. Ha şu an long pozisyona girilir mi? Bence girilmez.
Şu an long pozisyona girilmemeli. Çünkü long pozisyona girilme bölgesi kaçırıldı. Şu an fiyat dirence geldi. En azından şöyle bir elli dokuz bin iki yüzün üzerindeki kapanışı beklemenizi öneririm. Yani burada bir kapanış görmeden elli dokuz bin iki yüzlerin yeni bir long pozisyona girmenizi önermem. Daha net bir bölge isterseniz günlük kapanış için veya dört saatlik için altmış bin dolar olacaktır. Yani isterseniz biraz daha bekleyip fiyatın altmış bin doları yukarı yönlü dört saatlikte e, geçmesini çok daha net bir şekilde, yani çok daha net bir şekilde yükselişin devam ettiğini anlamak açısından bekleyebilirsiniz. Bununla beraber şöyle bir bakalım. Daha kısa zaman aralıklarında nasıl gözüküyor? Daha kısa zaman aralıklarında artık bir saatlikte son noktadayız arkadaşlar. Zaten o yüzden long pozisyona şu an girmenizi önermiyorum. Bakın. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle bir bakayım. Evet evet. elli dokuz bin ile elli dokuz bin iki yüzün üzerindeki dört saatlik yerine saatlik kapanışla birlikte de içeri girebilirsiniz. Çünkü fiyat tam direnç alanına gelmiş. Hem trend bazlı direnç alanında hem de hareketli ortalamalar bazında artık direnç alanına gelmişiz. Şu anda long pozisyona girilmez. Bakın. Tekrar altını çizmek istiyorum. Şu an evet güzel gözüküyor. Yükseliş devam edecekmiş gibi gözüküyor ama fiyat dirençti arkadaşlar. Direnç alanından işleme girersiniz. Şu anda işleme girmeyin. Direnci geçsin bari, o şekilde girin. Tavsiyem budur. Daha erken girilmeliydi. Mesela dört saatlikte long pozisyona girmek isteyen arkadaşlarımızın fiyat elli yedi bin sekiz yüz iken falan girmesi lazımdı. Bu biraz gecik, geç kalınmış bir long pozisyon. Şu anda girilmez. Yükselmeye devam edecek de olsa. Buranın kırılmasını beklemenizi öneririm. Şu anda girmeyin. Spot alım yapalım mı? Şu an yapmayın. Ha günlükten abi ben kısa vadeli bakmıyorum. Orta uzun vadeli bakıyorum. Ben de mi almayayım? Gece kapanışına bakın. Eğer elli sekiz bin iki yüz üç yüzün üstünde gece kapanışını yapabilirse Heikin Ashi mumları bazında alım yapın, evet. Ama şu anda spot alım da yapmayın. Şu an bekleyin. O dediğiniz seviye kırarsa altmış dörde gider direkt hocam. Kimseye alım fırsatı vermez. Belli olmaz o işler. Hani dediğiniz gibi de olabilir mi? Doğru söylüyorsunuz ama belli olmaz. Buradaki kapanışı görmek lazım. Yani şu anda alınmaz. Yani stratejik olarak yanlış şu anda almak. Evet, onu söyleyeyim. Saatlik bazlı işler güzel gözüküyor. Genel olarak bakın yine aynı şekilde elli yedi bin sekiz yüz, işte elli sekiz bin buraların altına düşmemesi gerektiğini biz saatlik bazda da görüyoruz. Burada da işler şimdilik yolunda gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Biraz aşırı satın alınmış bölgeye gelmiş sadece. Onun haricinde herhangi bir problem olmadığını düşünüyorum. Genel olarak işler güzel, direnç alanındayız. Şu elli dokuz bin, elli dokuz bin iki yüz buraların üzerinde şöyle bir üç dört saat takılırsak burada long pozisyona da girilir. Spot alımda yapılır. Hedef altmış iki bin sekiz yüz altmış dört bin dolar bölgesi olur. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim şöyle bir Zaten daha kısa zamanlardan da baktık aslında, çok konuşacağımız bir şey yok. Şöyle bir gelelim Bitcoin dominansında ne olup bittiğine şöyle bir bakalım. Bitcoin dominansında da baktığınız zaman düşüş devam ediyor. Burada da işler güzel. Zaten geçtiğimiz yayında konuşmuştuk. Yani ortalama olarak işte elli dört nokta iki veya işte yüzde elli dört nokta seviyelerine, yüzde elli dört seviyelerine kadar e, düşüş devam edecekti dominansta ve para akışı negatife geçmiş. Bu güzel bir durum. Ben burada yüzde elli dörde düşmesini bekliyorum dominansın. Böyle bir durum olursa tabii ki altcoin'lerde de bir yatay sıkışıklık söz konusu. Özellikle Ethereum'e geçtiğimizde göreceksiniz. Bunun da yukarı doğru patlam-, patlaması çok daha makul ve mantıklı olacaktır ve yüzde elli dört nokta sekiz bölgesi şu anda geçilmedikçe altcoin'lerin Bitcoin'e karşı erimesi gibi bir durum söz konusu değil. Özellikle yüzde elli dördü aşağı yönlü kırabilirsek eğer Bitcoin dominansında çok daha bizim için e, altcoin'ler adına özellikle çok daha güzel bir yükseliş periyodunun başlayacağını düşünebiliriz burada. İzleyip görmek lazım. Bakalım nasıl bir yol izleyecek Bitcoin önümüzdeki günlerde. Şu an güzel gözüküyor dediğim gibi. Umarım bu görüntüyü bozmadan devam eder. Ethereum ikili tepenin tam boyun çizgisinden döndü diyebiliriz. iki bin dokuz yüz dolar seviyelerinden şu anda Ethereum'da da işler fena gitmiyor. Ama yani orta vadeli, orta uzun vadeli alım yapmak için bence üç bin iki yüz otuz, üç bin iki yüz seksen, hatta belki üç bin üç yüz dolar seviyelerinin geçilmesini beklemek Ethereum'da çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani şu anda Ethereum almak için biraz e, erken açıkçası bana göre ama yine de tercih edilebilir. Mesela bunu son yayında da konuşmuştuk. Fiyat üç bin dolar bandında dolaşırken Ethereum'un alınabileceğinden bahsetmiştik ve bugün Ethereum üç bin yüz elli dolar civarına geldi. Önceki yayınlarda bunu konuşmuştuk, hatırlıyorum. Ama tabii ki bu biraz riskli olacaktır. Çünkü dominans hala netice itibariyle yüzde ellinin üzerinde. Yani hala da piyasanın, piyasadaki bulunan paranın yarısından çoğu Bitcoin'de dolaşmaya devam ediyor. Yani böyle bir durumda açıkçası çok riskli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bu riski göz alabiliyorsanız Ethereum bazında da değerlendirebilirsiniz ki bakın mesela Ethereum Bitcoin paritesi de aslında o kadar iyi gözükmüyor. Burada bir yatay hareket devam ediyor. Yani ümit ediyorum bu beş bin iki yüzün altına kırılarak değil de beş bin yedi yüzün üstüne kırılarak devam edecek. Çünkü çok yaklaştık artık. Bu bir boğa filaması olarak da e, önümüzdeki günlerde çalıştığını görebilirsiniz. Mesela şöyle bir boğa filaması olarak da bu görüntüler karşımıza çıkabilir. Zaten böyle olursa müthiş olur. Yani altı bin altı yüz seviyelerine kadar tahmin ediyorum Ethereum Bitcoin paritesi yükselişini sürdürecektir. Para akışı güzel gözüküyor ama direnç alanında yani daha güzel gözükmesini isterdim. Biraz yani nötr gözüküyor. Çünkü Heikin Ashi mumlarında yükseliş bitmiş gibi, para akışı pozitife geçmiş. Yani tam bir sıkışmayı görüyoruz. Nötr gözüküyor. Ümit ediyorum buradan gelip özellikle şu beş bin altı yüz beş bin altı yüz elli Satoshi kısmını kırabilirsek Ethereum Bitcoin'de yukarıya doğru çok daha altcoin'ler adına güzel bir e, döneme gireceğiz. Yani çok güzel bir yükseliş olduğunu göreceğiz ama şu yatay hareket devam ettiği müddetçe sıkışma da sürecek. Bakalım Ethereum Bitcoin paritesi beş bin iki yüz Satoshi'nin mi beş bin altı yüz Satoshi'nin mi üzerine kıracak? Buradaki kırılım bizim altcoin'lerdeki e, aslında e, trendimizi, yönümüzü tayin edecek. Bir de mesela diyelim ki beş bin altı yüzü Ethereum Bitcoin kırdı beş bin altı yüz Satoshi'yi. Bitcoin dominansı da eğer gelip bu esnada yüzde elli dördü aşağı yönlü kıracak olursa var ya arkadaşlar, çok güzel yükselişler görürsünüz. Altcoin'lerde, yani altcoin sezonu açılmış olur. E, en az yükselen altcoin de bulunduğu fiyatın on katı üstüne çıkar. Dolar endeksi de aslında cuma günü çok iyi kapattı. yüz dört buçuğun altında kapattı. Şu bakalım yüz dördün altına da kapatır mıyız pazartesi günü? E, hareketli ortalama göstergesi de griye döndü. Şu anda her şey istediğimiz gibi. Dolar endeksi de gayet güzel gözüküyor. Bir de bunun üzerine yüz dördün altına inebilirsek özellikle e, pazartesi günkü açılışla birlikte çok ciddi anlamda bizi Bitcoin'de güzel günlerin beklediğini net bir şekilde söyleyebilirim. Her şey gayet güzel devam edecektir. Ee, çok çok daha yeni zirveleri yapmaya doğru Bitcoin'i çok daha istekli göreceğiz. Yani bana göre böyle bir durum olursa Bitcoin'deki genel hedef yetmiş iki bin dolar bile olur. Ama tabii ki bunları bir görmek lazım. Yani bunları görmeden şu anda net bir şey söyleyemiyorum ama her şey şu an güzel gidiyor. En azından onu söyleyebilirim. Kötü giden bir şey yok. Kısa orta vadeli görünümlerde özellikle işler terse döndü. Güzel gözükmeye başladı. Umarım böyle devam eder ve fi-, biz tekrar fiyatın elli yedi bin dokuz yüz, işte sekiz yüz buraların altına elli sekiz bin falan, yani buraların altına tekrar indiğini görmeyiz. Buraların altına inmediğimiz müddetçe düşüş bitti bile diyebiliriz. Pazartesi günkü artık, e, dolar endeksinin gidişatına bağlı olarak tabii ki. Diyerek yayını burada sonlandırıyorum. Çok teşekkür ederim izlemiş olduğunuz için. Kısa ve net bir şekilde size piyasalardaki son durumu ifade etmeye çalıştım. Dediğim gibi tekrar özetlemek gerekirse elli dokuz bin sekiz yüz altmış bin dolar üzerinde günlük kapatmadan alım yapmanızı önermiyorum. Şu anda işler gayet güzel gözüküyor. Ee, burada düşüşün bittiğini bile söyleyebiliriz. Belki pazartesi günü dolar endeksindeki son durumu gördükten sonra. Böyle bir şey varsa dediğim gibi ana hedefimiz bakın burası olur. yetmiş bir bin beş yüz ile yetmiş iki bin beş yüz aralığı olur. Buraya kadar belki de bir yükseliş periyoduna girebiliriz. Dolar endeksi özellikle yüz dördü de kırmayı başarırsa, şu an güzel de zaten yüz dördü de kırmayı başarırsa daha güzel olur ama yani ilgili seviyeler geçilmeden tabii ki alamıyoruz. Yani bunlar şu anda bizim fikrimiz. Stratejimiz diyor ki elli dokuz bin sekiz yüz altmış bin doları geçmeden alma diyor. Benim de size önermiş olduğum budur.
Ha yine de tabii ki işin e, diğer tarafına da bahsetmek gerekirse genel olarak elli yedi bin sekiz yüzün altına inmediğimiz müddetçe şu anda Bitcoin'de herhangi bir sıkıntı olmadığını ifade ederek yayını sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ümit ediyorum altmış üç binin üzerinde ilk etapta dört saatlik, daha sonra da günlük bazda gelip e, fiyatların altmış iki bin yine yedi yüz altmış üç binlerin üzerinde günlük kapattığını görüp trendlerin tekrar geriye döndüğünü görürüz ve yükseliş kaldığı yerden devam eder diyerek hoşça kalın, mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.